Kudüs'te yaşananları Türkiye'ye benzetip Türkiye'nin terörle mücadelesini uluslararası alanda mahkum ettirmeye çalışan devletlere propaganda sahası açan, her fırsatta İsrail'in yönetim modelini bir ideal olarak milletin önüne koyan, milletimizin %52.6'lık bir oy desteğiyle görevlendirdiği Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı katil, zalim, soykırımcı Netanyahu'ya benzeten bu hezeyanın birkaç gün sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın %76 oy aldığı memleketi Rize'ye gidip vatandaşla kavga edenlerden aklı selimle hareket etmelerini beklememek gerektiğini de tecrübe ediyoruz. Eğer kendisi Netanyahu'ya benzer yahut Netanyahu'nun Türkiye versiyonu birini görmek istiyorsa kahvaltı davetlerine kadar muhabbetlerini ilerlettiği Netanyahu gibi bebek katili Öcalan'a, Demirtaş'a, PKK'nın siyasi uzantısı HDP'ye bakmalıdır. Ve cesareti varsa da bu sözleri onlar için kullanmalıdır. Kısaca siyasette iletişimin önemli olduğunu vurgulayan ve partisinin kuruluş amacının bu olduğunu iddia edenlerin milli devlete ve devlet adamlarına saygılı bir üslup takınmalarını arzu ediyoruz.